Ben Muhammed Bahaeddin, bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Sene iki bin üç iki bin dörtte on on bir yaşındayken Allah razı olsun annem babam beni buraya bıraktılar ilim talep edeyim diye. Üstadımız Rahimullah'ın vefatına kadar da elhamdülillah e, buradaydım. Esselamu Aleyküm. Gönül Camii'nin muhteşem eserleriyle, muhteşem hatıratlarıyla ilgili aklımda kaldığı kadarıyla Üstad Rahimahullah sene iki bin on sonu, son çeyreği iki bin on bir senesi bu camiyi yapmaya niyetlenmiş. Biz o zamanlar talebeydik. on sekiz on dokuz yaşlarındaydım. Lise bitmişti. Burada hem açık öğretim yazılmıştık hem de ilim okumaya çalışıyorduk. Üstadımız rahmetullahi aleyh bir gün baktım İhsan amcayla, rahmetli Sivas'ın yiğitlerinden İhsan amcayla e, görüştü, konuştu. Sonrasında Kaan abiyle Mehmet abi geldiler, konuştular. Zaten benim burada olduğum sürede hiç burada hizmet, tadilattır, bir inşaattır eksik olmuyordu. Her zaman da Üstadımız Rahimahullah sünnetin gereği bir hizmet kapısı burada açık bırakıyordu. Ama fark ettim ki bu diğerlerinden biraz daha farklı. Ee, görüşmeler var, gelen gidenler var. Üstadımız Rahimullah bir şeyler konuşuyor. Tabii bizim haberimiz yok ilk başta. Kaan abiyle Mehmet abiyle görüştü. Sonrasında bir e, hatme günü çıkışında ihvanlar serayı sökmeye başladı. Ee, anladık ki buraya Üstad Rahimullah bir cami inşa etmek istiyor. Bu süreçte Üstadımız Rahimullah rahatsızlığı giderek artıyordu. Isparta'ya, Ankara'ya doktor kontrollerine gitmek durumunda kalıyordu. İnşaatta sera sökümünde dışarıdan gelenler, Varsak'tan gelenler bir gecede serayı söktüler. Ertesi sabah kepçe geldi. Üstadımıza ağaçların işte orada on senelik, on beş senelik doksan altıdan bu yana dikilmiş, yetişmiş meyve ağaçları vardı seranın etrafında. Onların akıbetini sordular. Bunlar ne olsun diye. Üstadımız Rahimullah zayi olmasın, naklolunsun e, gücünüz yettiğince buyurmuştu. Üstadımız latifeyi, şakayı severdi. O zaman hatta e, Allah selametini versin Hüseyin abimiz dedi ki e, kurban dedi, seranın önünde bir şeftali ağacı var. Bu şeftali ağacında hiç verimli meyve yok. Hepsi kurtlu çıkıyor. Yani yenecek bir meyvesi yok. Hepsi kurt deyince üstaz ne yapalım dedi üstaza. Bu ağacı da aktaralım mı diye. Üstadımız Rahimullah eyvah dedi, kesin kesin akrabaları varmış adamın diye. Öyle bir latife yapmıştı. Şakayı severdi.
Ağaçlar taşındı, temel kazındı. E, resmen inşaat başlamış oldu. Bu esnada üstadımızın rahatsızlığı artınca Isparta'ya, oradan Ankara'ya gitmiştik. iki bin on bir senesinde iki defa Ankara'ya gittik. üç dört sefer Isparta'ya gittik. Ankara'da bir gün dedi ki, oğlum benim iki emelim kalmıştır. Bu da iki cami dedi. Allah muvaffak eder etmez onu bilmem dedi. İki cami dediği birisi Cami'u Delail, delilleri hadislerden kaynak olarak toplayan bir e, mecmuaydı. Eşi benzeri olmayan bir e, projeydi o da. İkincisi de Gönül Camii. Tabi o zamanlar daha ismi yok. Aksu'ya bir cami yaptırıyor Üstad Rahimullah. Bir ismi yok. Bu ikisi dedi. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini orada talim etti. Ecelle ilgili, emellerle ilgili, tuğle emelle ilgili bir hadisini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler radıyallahu anhumla otururken bir gün eline bir çubuk alıp kuma, toprağa bir çizgi, uzunca bir çizgi çektiğini söyledi. Sonra bunun tuğle emel, yani insanın bitmek bilmeyen emelleri olduğunu ve onu kesen ortasından ani bir çizgi çektiğini buyurdu. Bunun da ecel olduğunu söyledi. Bu hadisi öğrettikten sonra ben çok etkilenmiştim. Çünkü e, bizim normal insanların dünyadaki emelleri arabam olsun, evim olsun, işim olsun, çocuklarımı evlendireyim, torunlarıma bakayım, şuraya gezeyim, buraya gideyim. Bizim emellerimiz dünyada bu. Ama Üstadımız Rahimahullah'ın son kalan emeli bile kendini Allah'a feda ettiği için e, iki cami dedi. Cami kelimesinin manası birleştirmek, toplamak demek. Üstadımız yani o şiddetli hastalığına rağmen haşa hani bir emekli olayım, bir tatile gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım diye bir gayesi olmadı. Gayesi Allah'tı. O şekilde iki emelim kaldı buyurdu. İki cami. Isparta'daydık bir keresinde. Isparta'da doktor kontrolünde kalıyordu. Üstadımızın büyük oğlu Said Efendi e, biraz dolaşmaya çıkalım mı dedi. Müsaade buyursanız. Üstadımız da olur dedi. Dolaşmaya çıktık arabayla. Isparta'nın gezilebilecek yerlerini, Halife Sultan'ı vesaire. Dere Mahallesi'ne gittiğimizde orada bir e, yeni yapılmıştı Allahu alem o zaman. Bir cami gördü Üstadımız Rahimullah. Bu caminin tasarımı, mimari Osmanlı Türk mimarisi mi diye, buranın mimarisi mi diye sordu. Yanlış hatırlamıyorsam ya Arapların derneğinden mi veya mimarın Arap e, mimarisi olduğunu mu, o şekilde bir cevapta bulunmuşlardı. Üstadımız dedi ki güzel olmuş fakat bizimki daha güzel olacak, muhteşem olacak buyurmuştu. Orada dedi ki bana bu caminin fotoğrafını çek, minarenin fotoğrafını çek, ben daha güzelini çizeceğim dedi. Ben fotoğrafını çektim o caminin minaresinin. Akşam namazına yakın bir vakitteydi.
Eve döndüğümüzde, Isparta'da kaldığımız eve döndüğümüzde e, bir kağıt kalemle kendisi bu caminin şeklini, damla şeklini, kendi imamesinin, takkesinin ucundaki şekli çizdi. Sonra bana fotoğrafı açtırdı. Hangisi daha güzel diye sordu. Elbette sizinki efendim daha güzel oldu elhamdülillah dedim. O şekilde caminin iki minaresini de kendisi tasarlamıştı. Kendisi çizmişti. Cami baştan sona e, o zamana kadar yapılan camilerden farklıydı tasarım olarak. Hep orijinaldi yani. Üstadın kendisine aitti. Caminin inşaatına da çok e, düşkündü, merak ediyordu, sürekli soruyordu. Yine hastanede bir keresinde Kaan abi e, telefon açtı. Dedi ki hocam caminin e, akıbetini, gelişmeleri merak ediyordur. Ben dedi nasıl gönderebilirim? Fotoğrafları çektim dedi. Nasıl gönderebilirim? O zamanlar tabii şimdiki gibi sosyal medya, mesajlaşma uygulamaları falan yok veyahut da daha yeni yeni çıkıyor. E, nasıl gönderebilirim deyince e, ben dedim mail yoluyla atabilirsin abi diye mail adresimi paylaştım. Mailden fotoğrafları gönderdi. Ben de onu yanımızda dizüstü bilgisayar bir de e, meşhur markanın e, ilk çıkan te- dokunmatik ekran telefonu vardı. E, onlara o resimleri yükledim. Üstadımıza telefonu verip, hani biz daha yeni öğreniyoruz dokunmatiği. Üstadımıza da telefonu verip gösterecektim. Şöyle yapacağız, şöyle şöyle fotoğrafları geçeceğiz, bakacağız diye. Ben dememe gerek kalmadan Üstad Rahimullah elimden telefonu çekti. Kendisi parmağıyla tele- fotoğrafları geçerek, zoomlaştırarak caminin inşaatını incelemişti. O da benim e, o zaman ilgincime gitmişti. Yani Üstadımız Rahimullah Zülcenaheyn bir zattı. E, dini ilimlerde olduğu gibi dünyevi ilimlerde de Allah Teala'nın vergisiyle her şeye hakimdi. Benim şahit olduğum kadar anlamadığı bir mesele e, yoktu. Marangoz geldiği zaman cami inşaatında benim hatırımda olan marangoza nasıl kemerli e, pencere yapılır, nasıl kemer işlenir bunu gösteriyordu, tarif ediyordu. Kalıpçı geldiği zaman kubbelerin nasıl çakılacağını tarif ediyordu. Mermer geldi bucaktan. Mermerler geldiği zaman kurban şu iyi mermer dediler. Üstadımız Rahimullah mermerleri yanına yanaştırttı. E, tabak şeklindeki mermerleri, plak şeklindeki. Onları yanaştırdılar. Üstadımız Rahimullah parmağının, işaret parmağının e, şuradaki kemiğiyle tık tık yaparak, ses, kulağını oraya vererek bu mermer şudur, bu mermer budur diye onların cinsini, e, vasfını söyleyip iyi mermer şudur dedi. E, yani mermerin damarlarından dahi mermerin e, kalitesini Üstad Rahimullah anlıyordu. Aynı zamanda çok latifti. Çocuklara çocuk gibi davranıyor, şefkat gösteriyor. Büyüklere büyük merhameti, şefkati, yani bilmiyorum anlatabilecek gibi değil ama e, yaşayan zaten bilir. Çok farklıydı. Kendisi de söylüyordu ben insan sarrafıyım diye.
Üstadımız Isparta'dayken bir gün dedi ki Allah hayırlı ömürler versin, şifalar versin. Ee, Hacı annemi beni merak ediyor, onu görelim. Bir gün Isparta'dayken yine doktor kontrolündeyken Üstadımız Rahimullah, ananız beni merak ediyordur. Hem onu göreyim, hem talebeler ne alemde onlara bakayım, hem de camiye bakayım. Günübirlik Antalya'ya gidelim olur mu şeklinde ifadede bulunmuştu. Allah selametini versin, şifalar versin, hayırlı ömürler versin. Anneanneme de çok düşkündü üstadımız. Onun hakkında çok övgülerden e, bahsediyordu. O şekilde Antalya'ya gelmek istedi. Hazırlandık, yola çıktık. Yolda e, Antalya yolunda, Isparta Antalya Dereboğaz yolunda dağları göstererek e, dedi ki buralar deprem bölgesidir. Şu dağdaki çatlakları görüyor musunuz? Bunlar şu tarihte şu şekilde olmuş. İşte şu kayalar şu depreme işarettir diye, tam hatırlamıyorum, hatırımda değil ama sismolojik ilimle ilgili de, yani depremle ilgili de bir sürü yolda analiz yaparak bize ilmini paylaşmıştı. Sonra Antalya'nın da deprem bölgesi olduğunu söylemişti. O zamanlar ben hatırlıyorum, okulda biz yeni mezunduk liseden. Okullarda Antalya ikinci derece deprem bölgesi gözüküyordu. Birinci derece gözükmüyordu. Ee, sonradan değiştirdiler ama üstadımız o zaman söylemişti deprem bölgesidir diye. O yolculuk esnasında yolda kağıt kalem var mı diye sordu. O zamanlarda mübarek son zamanları olduğunu biliyormuş. Tabii biz idrak edemiyorduk. Hastaydı ama insan konduramıyordu. Ee, şiirlerinin toplatılmasını istemişti. Nerede kimde ne şiirim varsa getirsin diye söyleyin demişti. Kendisi de gece gündüz kağıt kalem varsa hemen yazın diye şiir yazdırıyordu. Yeni şiirler, Pınar'dan yeni şiirler, e, yani gönlünden yeni şiirler e, yazdırıyordu. Biz de onları katiplere bildiriyorduk. Onlar da bilgisayara geçiriyordu. Ben de öyle bir şey zannettim bunu. Yani e, normal bir yazdırdığı şiir zannettim yolda. Yaz dedi. Yazdım o zaman. Bahar yeşerdi gönlümde meğer. Bu halde açıldı şu güller. Yaprakları oluverdi gençler. İnşa edildi bu kubbeler. Kabul eylesin Allah, boşa gitmesin emekler.
Bu şiiri yazdırdı. Sonra buyurdu ki bu caminin ismi nedir anladınız mı? Biz de nedir efendim diye baktık. Gönül Camisi'dir dedi. İlk defa o yolda bu ismi, e, caminin ismini koymuştu. Camiye yazmış bu şiiri. Sonra Antalya'ya vardık. E, üstadın geleceğini haber almışlar. Kalabalık bir ekip vardı. Toplanılmıştı caminin önünde, karargahta. Üstadımızın karargahına üstadımız geçti. Biz de yanına oturduk. Sonrasında bana döndü dedi ki sana yolda yazdırdığım şiiri okuyabilir misin dedi. O zamanlarda da bizim üstazla, e, Üstad Rahimahullah'la şöyle bir şey vardı. Bana hep derdi ki otomatik olma adam, tecvidli konuş derdi hep. Bu yaştan sonra seninle arama tercüman mı tutacağım ben derdi. Hızlı konuşuyorum biraz, kelimeleri yutuyorum diye, kulaklarım ağır işitiyor anlamıyorum diye bana kızardı. Tecvidli konuş adam diye. Orada ben heyecanlandım. Şiiri acaba tecvidli okuyabilecek miyim diye. Heyecanlandım. Haberim de yoktu. Bir anda söyledi. O şekilde şiiri orada okudum. İlk defa o zaman ilan edilmiş oldu Gönül Camii ismi ve şiiri. Üstadımız çok sevinçliydi. Sanki hastalığı gitmiş gibiydi. Hem camiyi gördü, hem yukarı çıktı. Hacı annemizi gördü, hem talebeleri gördü. Çok sevinçliydi o gün. Bir de o günün şöyle bir ayrıntısı var. O gün üstadımızın yirmi yedi Şubat doğum günüydü. Yani son doğum günüymüş. O zaman bize serbest dedi. Normalde doğum günü kutlamaya da üstadımız Rahimullah sıcak bakmaz. O zaman serbest demişti. Öyle bir gündü. Sonra üstadımız Rahimullah bir gün yine aklıma gelen hatıralardan, gece gündüz burada hizmet durmazdı. Mesaisi saati yoktu. Bir gece Kaan abi telefon açtı bana. Ben üstadımızın e, yanında nöbetteydim yukarıda. Kaan abi telefon açtı. Dedi ki e, hocam dedi veya Bahattin abi dedi, bu e, beton fabrikasından, anlaştığımız beton fabrikasından bilmem kaç metreküp beton fazla olmuş. Yani bir otele gidiyormuş dedi. Sel olmuş. İşte arabalar betonu dökememiş. Bilmem kaç metreküp beton var. İşte üç katlı binanın tabla betonu dökecek kadar beton demişti. O metreküpünü ben ne demek diye sormuştum o zaman. İşte bu betonu dökememişler. Adamlar diyorlar ki size beton dökecek yer lazımsa gönderelim. Gecenin saat on biri miydi on ikisi miydi? Geceydi. Geç saatti. Ee, kalıpçı ustalar da misafirhanede inşaatçıların kaldığı bir üstad tahsis etmişti. Üstad Rahimullah yedinden yediriyor, içtinden içiriyor. Ee, onlara kalacak yer ayarlıyordu. Orada e, kaldıkları yerde istirahate geçmişlerdi.
Böyle dedi ki üstadımıza sorar mısın bu beton dökülecek yer varsa diye. Ben üstadımıza sordum. Kurban dedim, işte köprü yıkılmış, beton arabaları gidememiş, bu kadar beton varmış. Lazımsa gönderelim diyormuş beton fabrikası e, diye. Üstad dedi ki git uygun yere döktür dedi. Gece on bir. Ben hemen birinci kata gittim. Ustaların kapısını çaldım. Kalıpçı ustalar tabii hepsi istirahate geçecek. Yarısı yatmış, yarısı yatmaya hazırlanıyor. Ee, Muhammed Ali Usta ile İsmail Usta'ya dedim ki üstadımız diyor beton arabası geliyormuş. Bilmem kaç metreküp. Bu dökülecekmiş. Uygun yere döktür diyor dedim. Yani hizmetin saati yoktu. O saatte hemen hazırlandılar, çıktılar. Işık yok, karanlık. Kalıpçılar o şu anda Hacı Annemgil'in e, oturduğu bayanların bölümüne o betonu gecenin karanlığında kamyon feneriyle, el fenerleriyle döktüler. Gece bire kadar, ikiye kadar onu tes, tasfiye ettiler. Yine Üstadımız Rahimullah Kurban Bayramı'nda konuşma yaptı. Bütün insanlara bunu ilan etti. Ben bir cami yapıyorum dedi. Bu camiye mahsus bağışta bulunmak isteyenler, yardım etmek isteyenler serbesttir dedi. Bir de hatırımda kalan şu vardı. Maddi olarak gücü yeten maddi olarak buna ortak olsun. Gücü yetmeyen bedeni olarak ortak olsun. Ona da gücü yetmeyen manevi olarak duasıyla ortak olsun. Adam vardır, parası var, elinden çivi çakmayı bilmez. Ee, adam vardır, parası yok, çivi çakabilir. Adam vardır, ikisini de yapamaz, madem dua eder şeklinde bir hatırım var. Tam net hatırlamıyorum aklımda kaldığı kadarıyla. Ben de o zaman talebeydim. Elfiye ezberleri yapıyordum. Hocam günlük on beyit, on beş beyit ezber yap diyordu. Ben de dersten sıkıldıkça bir de küçüklükten gelen benim meylim vardı bu inşaat işleri, bahçe işleri olsun bu yani böyle şeylere meylim de vardı. Dersten sıkıldıkça cami inşaatına kaçardım ama hocam aman görmesin diye saklanarak giderdim. Hocam yakaladığı zamanda da işte yallah dersini hazırla önce adam dersini yapmadın mı yaptın mı diye onu kızacak diye o şekilde e, elimden geldiğince gücüm yettiğince çivi çaktım. Kalıp tahtalarını taşıdım. Fayansçı mermerciler vardı tuvalet banyo bölümünde. Onlara yardım etmeye çalıştım. Tabii on sekiz on dokuz yaşlarında bildiğim kadar, gücüm yettiğim kadar o şekilde ortak olmaya çalıştım. Allah Teala kabul etsin, mahrum etmesin ecrinden. Yine Üstadımız Rahimullah bu camiyle ilgili çeşitli notlar da aldırmıştı. Mesela o caminin girişindeki revaklara, kemerlere ne yazılacak? Bunlarla ilgili notlar aldırmıştı. Sakla demişti, ben senden isteyeceğim demişti. Tabii e, Allah Teala'nın takdiri e, nasip olmadı geri vermek. Not kaldı bende. Sonradan hocam e, o notla yaptırdı. El-İzzetu lillah, la ilahe illallah, El ni'metu lillah, el hubbu lillah diye şöyle kendi kalemiyle çizmişti üstadımız rahimahullah. Bunun haricinde demiştim ya, caminin tasarım mimarisi o zamana kadar olan camilerden farklı. İçine Osmanlıca şiir istemişti. Benim şaha münacatım rızık için değil haşa şiirini istemişti. Bunun haricinde kubbeye Duha suresi veya Fatiha suresi ile ilgili not aldırmıştı. Elhamdülillah o istekleri de yerine geldi. Bir de bir arzusu vardı. Nöbetlerde bize kendi şiirlerinden insanlara hem ders olsun hem de güzel bir açılış olsun niyetiyle tiyatro yapmak istiyordu üstadımız. O tiyatro ile ilgili de birkaç skecini diyeyim artık, birkaç bölümünü anlatmıştı, tarif etmişti, provasını da yaptırmıştı. Gerek Ahmet Hocamgil'e gerek yanında kalan talebelere sen şu şiiri okuyacaksın, sen şunu yapacaksın şeklinde o tarifi de vermişti. Ben açılışta yanınızda olmaz olursam sizi izlerim, olmazsam beni burayı gösterirsiniz diye o aynı zamanda ek yaptırdığı balkonu vardı yukarıda, orayı işaret etmişti. Allah Azze ve Celle üstadımızın bütün hizmetlerini kabul eylesin. Cennetinde en güzel şekilde e, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme komşu olarak onu iskanlandırsın. Bizi de onun şefaatine nail eylesin. Onun ahirette e, bize bakmasından, şev- şefkatinden, dünyadaki gibi merhametinden mahrum etmesin. E, camide yapılan bütün hizmetleri de Allah Teala kabul buyursun. Üstadımız rahmetullahi aleyh bu caminin her köşesine de edebiyatla ilgili, şiirle ilgili notlar yazdırmış, şiirler yazdırmıştı. Ben de acizane bir şiir yazmak istedim. Onu okuyayım inşallah. Hikmet pınarı taşınca o zatın gönlündeki, kalmıştır iki emelim buyurdu iki cami. Talim etti emelleri kesen ecel hadisi, Allah muvaffak eder etmez bu onun takdiri. Gayret bizden, tevfik onun bildirdi hakikati. Cami'ud delaildi topladığı delil hadisi. Biri de gönül cami topladı gönlün ehlini. Manası camiyenin toplayıcı, birleştirici. İşte bu cami böyle gönülden inşa edildi. Ve ellefe beyne kulubihim düşün hikmeti. Ülfet etti onun ipine tesbih taneleri. Ahlak peygamber sünneti, tatbik Kur'an rehberi.
Sene iki bin on sonuyla iki bin on birdi. Kim bilirdi ki o bilirmiş meğer son senesi. Gayesi Allah gelinceye kadar son nefesi, İnsan olmayı öğreten gönlümün efendisi. İhsanla konuştu, geldiler Kaan'la Mehmet'i. Bismillah dendi evvela her işin bereketi. Niyet azim, hemen başlanılsın vakit değerli. Geçen geçti de her geçen anın çoktur kıymeti. Son kurban bayramı hayırlı işi ilan etti. İstemek hiç adeti değil, bilakis verirdi. Bunda istisna kıldı gönüle gönüllüleri, serbest herkese gönlünden gücünün yettiğini. Mezarımı yapıyorum buyurmuştu bir cami, görünsün bakan gözlere endamı letafeti. Ah üstadım ne güzeldir cemali basireti, bunca hizmeti buralara baharı getirdi. Kimi maddi, kimi bedeni, kimi de manevi, gönülden gönüle gönlüyle eylesin hizmeti. Beyan etmiş Kur'an, cami imar edebileni, büyük fazilet ki mahrum kalınsın istemedi. Ağaçlar zayi değil nakil edilsin istedi. Sera söküldü gece, gündüz kazıldı temeli. Kah karargahtan, kah yukarıdan hep takip etti. Artan rahatsızlığı hiç azmini eksiltmedi. Hem hastahaneler hem inşaat meşguliyeti, toplanıldı bir yandan da hikmetli şiirleri. Yazdırdı son güne kadar Pınar'dan her geleni, telif etti hem gönül kitabı hem gönül cami. Sarrafım ben der ki hikmet doludur hazinesi, marangoza marangoz, mimara da mimar gibi. Mermerin damarlarından bilir hangisi iyi, adamın gözlerinden tanırdı nedir niyeti. Zülcenahindi ilim bilim keskin feraseti, latife yapar, sevmez olmazı geçici işi. Çocuklara sanki çocuk, doktora doktor gibi, müride baba, talibe düşkün, ilme fedai.
Hizmete koştu koşan hem yurt dışı hem yurt içi, daima hizmet var yok bir mesaisi saati. Kaçırılmasın fırsat, kazanılsın âli ecri, kabul eyledi Allah, boşa gitmedi emeği. İki yandan ekle büyüttü saf tutma yerleri, bizzat çizdi iki minare damla imamesi. Hem kabulü tevbe şartı, hem toprağın çaresi, hem hayat vesilesi, hem yangını dindirici. Böyle inşa edildi aslan göğsü kubbeleri, nereye ne yazılır ayetle Türkçe şiiri. Alışılmışın dışında tasarım mimarisi, dersler verir gelene, irşad eder her köşesi. Doktor gözetiminden günü bir Aksu'ya geldi. Yolda kağıt kalemin var mı sordu, yazın dedi. Buyurdu gönlümde açıldı baharlar şiiri. İsmini verdi muhteşem caminin Gönül Camii. Açılışta tiyatroyla ince dersler diledi. Şiirleriyle görsellik provalar tarif etti. Ben olursam şayet başınızda izlerim dedi. Olmazsam gösterirsiniz yukarı balkon eki. Yazdırdı yine şereful mekani bil mekini. Yiğit gitse de oturduğu yer kalır şerefli. Delilin nedir derlerse eğer söylersin dedi. Fih makamu İbrahim ayeti buna kafi. Layık etsin Allah gönlün efendisine fakiri. Cami eylesin ümmeti, versin istikameti. Ülfet muhabbetle telif eylesin gönülleri. Rıdasıyla hüsnü hatime, affu mağfireti. Es-salatu vesselam ala tabibil kulubi. Es-salatu vesselam ala habibil kulubi. Es-salatu vesselam ala sahibil kulubi ve alihi ve sahbihi. El-Fatihatu ala Üstadi Semiyüz Zebih İsmail Ed-Diyarbekri.